D A C açısına alfa diyelim arkadaşlar. A C B açısı bu durumda iki alfa olacaktır. A C uzunluğu soruda on iki olarak verilmiş. Şekil birde verilen A B C üçgeni biçimindeki kağıt C köşesinden A D boyunca katlanarak şekil iki elde ediliyor. C üssü D E üçgenin çevresi sorulmuş arkadaşlar. Buraya katlamadan önceki halini çizelim. Arkadaşlar şurası alfa, şurası iki alfa idi. Bu bir katlama olduğu için şu alfa açısı buraya eşit olur. Ayrıca D C uzunluğu D C üssü uzunluğuna eşit olur. A C uzunluğu on iki olduğundan A C üssü uzunluğu da on iki olur. Arkadaşlar D C uzunluğuna x diyelim. Bu durumda C üssü D uzunluğu x olur. E D uzunluğuna y dersek, bakın arkadaşlar E C uzunluğu A E uzunluğuna eşit olur. Çünkü taban açıları iki alfadır. Bu yüzden E C uzunluğu x artı y ise A E uzunluğu da x artı y olur. O zaman E C uzunluğuna on iki eksi x artı y kalır. Bu durumda kırmızıyla taradığım üçgenin çevresi x artı y artı on iki eksi x artı y olup buradan on iki gelir. Arkadaşlar küçük bir hatırlatma yapayım. Bir üçgen çiziyorum. İki tane üçgen oluşturalım. Mesela şu kenar iki, şu kenar üç olsun. ikiye karşı iki A alanı geliyorsa üçe karşı üç A alanı gelir. Yani buradaki üçgenlerin alanları kenarlarıyla orantılıdır. Bu özelliği kullanacağız arkadaşlar. Şekil birde verilen A B C üçgeni biçimindeki kağıt C köşesinden A D boyunca katlandığında şekil iki elde edilmektedir. Bakın C köşesi C üssü noktasına gelmiş. Bir katlama olduğu için burada açıortay oluşur. A E D üçgenin alanının iki katı B E D üçgenin alanının üç katına eşitmiş. O zaman A E D üçgenin alanına üç A dersek B E D üçgenin alanı iki A olacaktır. altı A eşittir altı A olur arkadaşlar. Şurada bahsettiğimi burada uygulayacağım. Arkadaşlar iki K'ya karşılık iki A alanı gelsin. Bu durumda burada üç K'ya karşılık üç A alanı gelecektir. Şimdi bunları siliyorum. Şuraya üç K yazayım.
B D uzunluğu soruda on olarak verilmiş. Arkadaşlar bakın burada bir açıortay var. E B D üçgeninin dış açıortayıdır A D. Dolayısıyla burada dış açıortay teoremini kullanacağız. E D uzunluğuna x diyelim. Dış açıortay teoremini kullanalım. Onun beş K'ya oranı eşittir x'in üç K'ya oranı. K'lar gider. Gerekli sadeleştirmeyi ve çarpma işlemini yaptığımızda x'i altı buluruz. Aşağıda üçgen biçimindeki bir şehir meydanı gösterilmiştir. Meydanın içine kenarlarına eşit uzaklıkta olacak şekilde bir bayrak direği dikilecektir. Bakın arkadaşlar, kenarlarına eşit uzaklıkta diyor. Hemen şöyle çiziyorum. Bunlar eşit uzaklıktaymış. Demek ki burada ne var? Hemen iç teğet çemberi çiziyorum. İç teğet çemberin merkezi var. Ve dikkat ettiyseniz bunlar çemberin yarıçapıdır. Biliyoruz ki iç teğet çemberin merkezi iç açıortayların kesişim noktasıdır. O zaman şöyle çizdim. Burada bir açıortay var. Çizdim. Burada bir açıortay var. Benzer şekilde burada da açıortay var. Şimdi fazla çizgiyi siliyorum arkadaşlar. Soruda A B uzunluğu on, B C uzunluğu on iki, A C uzunluğu on dört olarak verilmiş. Bayrak direğinin B C kenarına en yakın olduğu nokta olan D noktasını. Bakın arkadaşlar, en yakın mesafe burası olup D noktası burasıdır. D noktasının B köşesine uzaklığı kaç birimdir? B D uzunluğuna x diyelim. Arkadaşlar açıortay özelliğini kullanıyorum. B D uzunluğu x ise şu uzunlukta x'tir. A B uzunluğu on olduğundan buraya on eksi x kalır. Yine açıortay özelliğinden on eksi x uzunluğu buraya eşittir. A C uzunluğu on dört olduğundan şuraya dört artı x kalır. on dörtten on eksi x'i çıkardığımda dört artı x kalır. Yine açıortay özelliğinden dört artı x uzunluğu şuraya eşittir. B C uzunluğu x cinsinden x artı dört artı x'tir ve soruda on iki olarak verilmiştir. iki x eşittir sekizden x dörttür. Aradığımız uzunluk dörttür arkadaşlar.
Matematik dersinde aşağıdaki adımlar izlenerek bir etkinlik yapılıyor. Dikdörtgen biçimindeki el işi kağıdından makas yardımıyla A B B C'ye dik olacak şekilde kesim yaparak A B C üçgeni biçimindeki kağıdı elde ediniz. Yani oradan bir dik üçgen kesiyoruz arkadaşlar. Dikdörtgenden dik üçgen kestiğimizi düşünün. Bakın A B B C'ye dik oldu. Buradaki şartı sağladı. Elde edilen kağıdın A B kenarını A C kenarı ile çakışacak şekilde A D boyunca katlayınız. D noktası B C üzerindeymiş. O zaman arkadaşlar şöyle gösterecek olursam D noktasını A B kenarı A D boyunca katlandığında nereye gelecek? Şuraya gelecek arkadaşlar. Şu şekilde olacak. Son durumda şeklim böyledir. Bakın B katlandı, buraya geldi. O zaman burada bir B üssü noktası var. Katlama olduğu için burada bir açıortay var. Bu şekilde göstermiş olalım. Tabi burada üst üste gelen kısım neresi arkadaşlar? Katlama olduğunda bu kısımdır. B D uzunluğu üç birim. O zaman B D uzunluğu D B üssü uzunluğuna eşit olacağından burası da üç birimdir. Üst üste gelmeyen bölgenin alanı altı birim karedir. D C B üssü üçgenin alanından bahsediyor. Şu uzunluğa x dersem buradaki küçük üçgenin alanı üç çarpı x bölü ikiden altıymış. X buradan dört gelir arkadaşlar. Buradaki küçük dik üçgen üç, dört, beş üçgenidir. Arkadaşlar şu uzunluğa k dersem açıortay özelliğinden bu uzunlukta k olur. O zaman buradaki dik üçgen şu şekilde olmaktadır. K üç artı beşten sekiz ve K artı dörttür arkadaşlar. Pisagor yardımıyla K'yı bulabilirsiniz ya da bildiğimiz bir üçgen var. altı, sekiz, on üçgeni. Gerçekten K'ya altı verdiğim zaman altı artı dörtten on gelmektedir. Eşitlik sağlanmaktadır. Bu üçgen altı, sekiz, on üçgenidir. Üçgenin çevresi sorulmuş. altı artı sekiz artı ondan üçgenin çevresi yirmi dört birimdir.